Evet arkadaşlar, şu anda canlı olarak çekiyorum YouTube'umdan. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımı yaptım. Sıcacık yeni çıktı. İki tepsi yaptım. Ve e, o gezmeye gidiyorum pikniğe. Ve bir borcam dolusu e, yaprak sarmalarım tamam. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, maalesef telefonda olduğu için biraz zor oluyor. Ama maalesef birazını ormana ayırdım. Demin göstermiştim. Pikniğe gidiyoruz. Çok güzel, küçücük, ipince, tazecik topladığım yapraklardan bir borcam doldurdum. Orman için. Niye gidiyoruz? Görmüş olduğunuz gibi şu anda yerleştiriyorum. Harikulade, çok çok ince. Gerçekten yapamayanlar için bu makineden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Alabilirsiniz. Ben yirmi sene oldu bunu aldım getireli ama gördüğünüz gibi makinem bu. Şimdi başka çeşidi çıkmış. Alabilir, yapamayanlar için kullanabilir arkadaşlar. Videomu da yayınlamıştım. Şu anda canlı YouTube'den yayınlıyorum. Hoşça kalın.